Onlar bizden, içimizden biri. Kimimizin annesi babası, kimimizin kardeşi arkadaşı. Günlük telaş içinde hızla geçip gidiyoruz yanlarından. Orada olduklarını fark edemiyoruz. O kadar kendi kendimizle, o kadar kendimize kilitlenmişiz ki onlar yokmuş gibi davranıyor, görmüyoruz. Belki de görmek istemiyoruz. Oysa yaşamak, var olmak için verdikleri mücadele adeta savaş gibi. Hele hele sokağa çıkmak, topluma karışmak, onlardan biri olmanın hazzını yaşamak onlar için neredeyse imkansız. Sokaklar, caddeler, okullar, hastaneler, alışveriş merkezleri. Yaşam alanları değil sanki kabus. Neden mi? Yürümeyen merdivenler, herkesin yarışırcasına bindiği engelli asansörler, tırmanmak için destek gerektiren rampalar, kale duvarı gibi aşılması gereken kaldırımlar, tekerlekli sandalyesi olmayan hastaneler. Hepsinden beteri de onlara acı dolu gözlerle bakanlar.
Toplu taşıma araçlarında pek sıkıntı derken şöyle yani insanların pek duyarlı değil. Daha yeni yeni duyarlı olmaya başladı vatandaşlar. Yani genelde uyur numarası <laughs> yapıyorlar, yer vermemeye çalışıyorlar ama onun dışında şey yok yani çok yorgun olursam rica ediyorum, kaldırıyorum yani.
Bazı insanlar çok duyarsız. Ama bak toplumu yadırgamıyorum. Toplumda ben Bayrampaşa'dan buraya geliyorum metroyla. Allah razı olsun cümlesinden. Benim arabamı ilk önce beni çıkarıyorlar, sonra arabamı çıkarıyorlar kapıya.
Yolda derken ben şimdi ameliyat oldum. Doktor bana üç ay ayağının üzerine basmayacaksın dedi. Tekerlek sandalyede yaşadım. Aslında bu ülkedeki bu yolları düzenleyen insanları o sandalyeye oturtturup bir yürütmek lazım. Yani o mühendisleri bir gün oturtturacaksın sandalyeye. Gel kardeşim diyeceksin. Sen bu yolu yaptın. Sen bu bastondan bir git bakalım. Yahut da bu tekerlek sandalyeye bin. Bir çevir bakayım. Nasıl gidiliyor? Yani bunda bu insanların yürümesi nasıl? Rahat mı? Nasıl gidiliyor? Şurada bakın bir tane engellilere uygun bir tane mimari bir yol, harita, bina yok. Şuradan çıkalım hangisini? Hangi biri engelliye uygun bir bina? Binalar öyle. Yollar öyle. İşsizlik öyle. Hastaneler öyle. <laughs> Yani dert çok. Bu ülkede bu dertler bitmez. Yani engelli insanın Türkiye'de yaşama şansı yok. Bir Avrupa'da başka, Türkiye'de başka.
Hastanelere, yerel yönetimlere çok iş düşüyor. Vatandaş olarak destek verelim, gelin bu engelleri kaldıralım, onlara aramızı alalım.